Küçüklüğümüzde hepimiz en az bir defa hayvanat bahçesine veya bir sirke gitmişizdir. Demir kafeslerin ardındaki vahşi hayvanlara ilgiyle bakmış, sirklerde türlü türlü yetenekleriyle karşımıza çıkarılan hayvanları alkışlamışızdır. Peki ya bundan sadece 60-70 yıl öncesine kadar insanların hayvanlar gibi sergilendiği bahçeler olduğunu söylesem ne derdiniz? Evet, yanlış duymadınız. İnsanların sergilendiği bahçeler ve sirk gösterileri. Yabani hayvanları sergilemek amacıyla düzenlenmiş olan hayvanat bahçelerinin amacı, insanlara bilmedikleri hayvanları tanıtmak ve aynı zamanda hayvan türlerini doğadakine en yakın şekilde yetiştirmekti. Demir parmaklıklar arkasında adeta hapishane halindeki hayvanat bahçelerinde herhangi bir hayvan ile göz göze geldiğinizde yerleşmiş hüznü hemen fark edebilirsiniz. Kimi insanlar hayvanat bahçelerinin zalimce olduğunu düşünüyor, hayvanların insanları eğlendirmek için doğal ortamlarından alınıp kafeslere konmalarının yanlış olduğu yönünde kamuoyuna baskı oluşturuyor. Hayvanlara yapılan bu zulüm sorgulanırken çok yakın bir geçmişte, bundan sadece 60-70 yıl öncesine kadar medeniyetin başkenti olarak nitelendirilen Avrupa'da en az hayvanlarınki kadar ünlü HUMAN ZOO'lar, yani insanların hayvanlar gibi sergilendiği bahçeler bulunmaktaydı. Evet, yanlış duymadınız. Medici ailesinin öncülüğünde kurulmuş olan insan hayvanat bahçesinde Tatar, Kızılderili, Türk ve Afrikalı gibi farklı etnik gruplara mensup insanlar sergileniyordu. 1870'li yıllarda insan hayvanat bahçeleri çok meşhur oldu. Amerika'nın ve Avrupa'nın dört bir yanında insan şovlarının düzenlendiği insanat bahçelerini yüz binlerce insan ziyaret etti. 1899 yılında Paris'te ilki düzenlenen Dünya Fuarı'nda insanat bahçesi de bulunuyordu. İnsanlar genellikle kafes ya da çitlerle kapatılmış alanlarda sergileniyordu. Afrika'dan getirilen insancıklar kimi zaman özgün kıyafetleriyle, kimi zaman da çıplak olarak sergileniyordu. Amaç dünyadaki insan çeşitliliğini, evrimin geçmiş basamaklarını sergilemekti. Zaman zaman insanların yaşadıkları köyler inşa ediliyor ve ziyaretçilere bu insanların doğal hayatları hakkında daha fazla bilgi verilmesi sağlanıyordu.
İnsanat bahçesinde sergilenen en meşhur kişi Ota Benga adlı pigmeydi. Bir maymunla birlikte çitlerle ayrılmış bir alanda yaşıyordu. 1904 yılında Amerikalı misyoner Samuel Phillips Warner tarafından Belçika Kongosu'nda yakalandı ve diğer arkadaşları gibi zincire vurularak çok zor şartlar altında Amerika Birleşik Devletleri'ne götürüldü. Çeşitli dünya fuarlarında maymun türleriyle birlikte aynı kafeste insana en yakın ara geçiş formu ve insanın eski ataları adı altında sergilendi. Hayvanla insan arası geçiş aşamasını bulma iddiasındaki bilim adamları üzerinde çeşitli deneyler yaptılar. Daha sonra bazı Hristiyan hayır kurumlarının baskısıyla sergilendiği bahçeden çıkartıldı ve medenileştirme adı altında çeşitli uygulamalara maruz bırakıldı. Daha sonra maruz kaldığı bu uygulamaların etkisinden kurtulamadı ve 20 Mart 1916 yılında 32 yaşındayken çaldığı bir tabancayla kendisini kalbinden vurarak intihar etti. Yerli halkın birbiriyle dövüştürüldüğü, özel hayatın ortadan kaldırıldığı, insanoğlunun tarihteki en ırkçı eylemlerinden biri olarak görülen HUMAN ZOO'lar yani insanat bahçeleri 1950'li yılların sonlarında kaldırılmış olsa da ırkçı anlayışın dünyada hala kendini gösterdiği alanlar oldukça fazladır. Yakın tarihten örnek vermek gerekirse, tarih 25 Mayıs 2020, beyaz polis memuru tarafından diziyle bastırılarak öldürülen George Floyd gibi nice insanlar bulunmaktadır. Mehmet Akif Ersoy'un da belirttiği gibi, medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Bu dizelerde Akif, medeniyeti bir canavara benzetmiştir. Tek dişi kalmış canavar demesinin sebebi ise ne kadar vahşi görünse de eski gücünü kaybetmiş ve ölmek üzere olmasındandır. Akif burada vahşiliğine rağmen kendilerini medeni olarak tanıtan Batı dünyasına seslenmektedir.